Ne yapıyorum bir de bana.
Bu da bizim longan ağacımız. 2 yıldır meyvesini yedik. Bu liçi. Bu rambutan. Bu bizim hazırlamış olduğumuz ısırgan otunu kıyaraktan suyun içerisine bastırdık. Her iki günde bir karıştırarak bu hale geldi. Zamanla takip edeceğiz. 20 gün sonra bunu süzerek bidonlara alacağız ve fidanlarda, sebze meyve fidanlarında ve ağaçlarda deneyeceğiz. Faydalısını ve zararı var mı, faydası ne kadar var, hep birlikte göreceğiz inşallah. Karışımı yaptık, ağzını kapattık. Varilde bekletiyoruz. Bunu yaklaşık 20 gün devam edeceğiz. Bu da bizim bir kökte 3 çeşit aşılama tekniği uygulamıştık. Şu dalına erik, şu dalına sarı erik, şurasına şekerpare kayısı, şu dalına kırmızı erik, bu dalında da erkenci bir kayısı. Bu da bizim mango ağacı, yaklaşık 3 yaşında. Yılda bir veya iki tane meyve oluyor. Fazla olsa çok güzel bir meyve aroması var ama tek tük veriyor. İnşallah bu yıl daha fazla verir. Evet, şimdi de çilek guava, kırmızı guava. Bu yaz kış yaprak dökmüyor. Meyve büyüklüğü yaklaşık misketten biraz büyük. 1 lira çapına civarında. Çok güzel bir aroması var. Geçen yıl meyve gösterdi. Yaklaşık bu da 3 yaşında.
Bunun ismini şu an hatırlayamıyorum. Daha bir meyve vermedi. Bu kaymak ağacı ama iki tane dikilmezse meyve vermiyor. Biz iki tane dikmiştik. Bir tanesi kuruduğundan dolayı meyve alamadık. Sadece çiçek açıyor. Meyve görmedik şu ana kadar. Bu da bizim gerçek guava. 3 yıldır meyvesini alıyoruz. Güzel bir meyvesi var. Çekirdeğinden de fidan çoğalttık. Yani çekirdeğinden fidan çıkması zorlamıyor bizi. Bunun meyvesi de şu şekilde. Şu an çiçek yeşil olanlar da var. Bunun aroması şu şekilde bir sakızlık ağacı aroması tadı var. Bu da yıldız meyvesi. Meyvelerin genelde dökülmüş fakat arasında olanlar var. Şu şekilde şöyle yıldız şeklini aldığından dolayı yıldız meyvesi karambiyala da deniliyor. Tek ağaç, kendine verimli, açık ortamda meyvesi 2 yıldır oluyor. Çekirdekten dikmeydi. Meyve alamadık. Daha sonra aşılama yaptık ve şu an meyveleri şu şekilde can eriği tadında bir meyvesi var. Evet. Bu White Spatula. Şu an Ocak 9'da tomurcuklar oluştu. Yaklaşık 10 gün sonra çiçek açar. Ağustos 20. Ağustos'un sonu, Eylül başı gibi hasatını yapıyoruz. 2 yıldır meyvesini yedik. Güzel bir aroması var. Tadı güzel. İnce kabuklu, çok sulu.
Bu da bizim papayamız. Daha önce çok büyük bir ağaçtı. Ortadan kurudu. Daha sonra bu şekilde çatal şekilde meyve dallar oldu ve meyvesi oldu. Sararırsa tadı güzel. Bu şekilde limonlar. Bu da bizim kamkat. Önceden bahçede saksıda yetiştirdiğimiz, daha sonra 2020 yılında saksıdan buraya aldığımız kamkat meyvesi gayet güzel. Papaya da bu şekilde. Evet dostlar, amatör bir şekilde yapmış olduğumuz Emek Bahçesi kanalı videolarını, yorumlarınızı bizimle paylaşırsanız daha büyük kitlelere ulaşır, daha faydalı bilgiler üretebiliriz. Şimdiden abone olun, takipte kalın. Teşekkür ederim. İyi günler, iyi günler.